İsmail topla buluşan isim. İsmail, Ufuk, tekrar İsmail, Metin sağ ayağıyla vurdu, topu ağlarda gol! Dakika 11. Çok güzel bir 2'ye 1. İsmail'i düşündü belki ama Metin orada. Usta Metin sağ ayağıyla topu öyle bir yere vurdu ki dakika 11 Metin'in golü. Tek kişilik bir baraj Cevat Can'dan. Ceza alanı içinde 6 Eynesil Belediyesporlu isim var. İçeriye orta. Savunmadan sekti. Top ağlarda. Orada karambol bir gol oldu. 74. dakika. Bir kez daha izleyeceğiz golü. Hakikaten ben kendi kalemize mi attık yoksa orada bir dokunma var mı? Talip Pazarlı uzun taç atışı kullanacak. Tekrar söylüyorum, son dakikalarda bu statta çok geri dönüşler yaptı Orduspor 1967. Uzun bir taç atışı. Bilal gol! Bilal! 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 Bilal Gülden! Hala ağzımda mıydı? Çok dönüş yaptı. Çok geriye dönüş yaptı bu stadyumda dedik ve Bilal Gülden'in golü. Bilal Gülden, Bilal Gülden ve karşılaşma şu anda 2-1 öne geçtik. 90 artılarda Bilal'in golü.